Merhaba arkadaşlar. Bugün size M S X programını tanıtacağım. MySystemX. Ve bu program gerçekten e, piyasada çok farklı. Eşi benzeri olmayan bir program. Bildiğimiz programlar gibi reklam işi veyahut da pakete yatırım yapma işi söz konusu değil. M S X, yani bu çalışacak olduğumuz şirket, aracı şirket olarak görebiliriz. Bu yatırımcıyla broker'ın arasındaki teması sağlıyor ama herkes, her yatırımcının kendi hesabı var ve ım, yani M S X ileride batacak olsa bile sizin paranızı kaybetmeniz söz konusu değil. Dediğim gibi çok farklı, eşi benzeri olmayan bir program. Program sonunda da daha iyi, ne demek istediğimi daha iyi anlayabileceksiniz. Ben şirketin tanıtımını, orijinal tanıtımını Türkçe'ye çevirdim. Türkiye'de ilk ilklerden sayılabiliriz. Evet, çok gevezelemeden programa başlayayım, programın tanıtımına. Bu tanıtım sunum agendasında niçin var? Bu notları falan okumama gerek yok. Evet, MySystemX Ocak iki bin on yedide Avusturya, Avustralya, Almanya ve İsviçre'den katılan uzmanlar ve networkçüler çalışmasıyla ortaya çıktı. Bu proje Managed Account sonuçlarıyla Forex piyasasında uzmanlaştı. Projenin amacı uzun vadeli ve şeffaf bir sistem oluşturmak idi. Bunun için ortak çalışabilecek firma bulundu. Dediğim gibi ayrıntılarını birazdan tanıtım esnasında zaten değinecek olduğum konularla daha iyi anlayabileceksiniz. M S X ne sunuyor? Broker'ın bulunduğu farklı konsept, tanınmış bankalarla olan direkt bağlantı, Londra'dan Prime Broker üzerinden trading firmasına özel stratejilerle aylık yüzde otuza varan yüksek gelir sağlayabiliyor. Broker yani yeni ve sadece M S X için kurulmuştur. Böylece trading firmasıyla ve M S X arasındaki şirket konseptinin hayata geçirilebilmesi mümkün olmuştur. Dediğim gibi broker ve yatırımcı direkt temas halinde. Arada bir firma yok. M S X'in üstlendiği kısım sadece network kısmı, marketing plan kısmı. Ama dediğim gibi yatırımcı olarak öteki programlara bakaraktan biraz daha güvence altındayız, öyle diyelim. Bu sağ tarafta trader stratejilerin başarı anahtarı herhangi bir robot trade ya da mucizevi bir script'e bağlı değildir. Eksiksiz ve titizlikle ilgi ve bakımın sonucudur ve pozisyonları yönetilmesine bağlıdır. Sadece birkaç saniye veya dakikalığına dahi olsa bu böyledir. Yani bu Forex ve trading işlemlerini bilen arkadaşlar daha iyi anlayacaktır bu konuyu.
Ama dediğim gibi konuda uzman olmak şart değil. Forex uzmanı falan olmak da şart değil. Çünkü onun için direkt brokerla bağlantımız kuruluyor. Evet, M S X ort- ve ortakları, yani MySystemX ve ortakları Forex çözümleri, yani brokerlar için leads toplar. Leads de üyedir, yani ortak, yani biz yatırımcı. Biz M S X üzeri yatırımcı topluyoruz ve ıı, yatırımcı aktif yatırım yaptıktan sonra, yani ama dediğim gibi yatırımı da her yatırımcı brokerla direkt temas haline geçiyor. Arada herhangi bir kuruluş, herhangi bir firma yok. M S X ıı, herhangi bir danışmanlık falan da yapmaz. Sadece dediğim gibi üye yatırımını gerçekleştirirse komisyon kısmı M S X üzerinden işlenir. Dediğim gibi tanıtımın, sunumun sonunda bir görsel hazırladım. Orada daha iyi an-, anlatırım ve anlayabilirsiniz. Network'lerden network'lere. MySystemX'in konsepti piyasada tektir. Ve öyle de zaten. Ortak firmayla inanılmaz bir kooperasyon ve koordineli çalışması söz konusu. Bu da MySystemX ve brokerler, yani broker'ın arasındaki temas. Bu dediğim gibi direkt yatırımcıyı etkilemiyor. Garantili marketing planının hesaplanması ve tasarlanışı da komisyon bonusları garanti ediyor. Um, hop, pardon. Nereye gitti bu ya? Evet. Ortaklık komisyonları. Bu da zaten networkçülük kısmını ilgilendiren bölüm. Öteki şirketlerden de bildiğimiz gibi farklı derinliklere kadar iniyor. Yani dokuz seviyeden komisyon elde edebiliyoruz. Birinci seviyeden yüzde beş, ikinci seviyeden yüzde altı, üçüncü seviyeden yüzde yedi ve bu böyle gidiyor. Tabii ikinci seviyeden elde edebilmek için mesela yirmi beş bin euro, dolarlık bir ekip cirosu şart. Yani böyle bir şey de var. Bağlantısı da var. Yani öteki sistemlerden de bilirsiniz. Üçüncü seviyeden faydalanmak istiyorsanız ekip cirosu elli bin dolar olması lazım vesaire, böyle de gidiyor. Dediğim gibi MySystemX hem networkçüler için çok güzel bir konsept, çok güzel bir planı var. Ama illa networkçü olmak şart, şart değil. Bu programda yatırımcı olarak da gerçekten çok güzel imkanlar mevcut programın bize sunduğu. Diferansiyel bonusları da var. İndirekt ortaklar üzeri. O da şöyle. Diyelim ki ortakların birisi dördüncü seviyeye ulaşmış. Yani yüz bin dolarlık bir yatırım hacmi var ekibinde. Direkt ortakları tarafından yapılan her yatırımdan yüzde sekiz komisyon elde ediyor. Bu deminki tabloda dördüncü seviye yüzde sekiz gördüğünüz gibi.
Ortakların birisi dördüncü seviyeye ulaşmış. Yani ikinci şey, ikinci örnek. yüz bin üzeri yatırım hacmi. Ortakların diğeri seviye birde ve yatırım yapan yeni ortak kazandırdı. Direkt ortak yüzde beş komisyon elde ediyor. Onun üzerindeki ortak dördüncü seviyede olan yüzde sekiz normalinde aradaki farkı alıyor. Bu örnekteki fark yüzde üç. Yani dördüncü seviyedeki arkadaş yüzde sekiz elde ederken onun altındaki ortak yüzde beş elde ediyor. Ama o kazandırdığı için aradaki fark yüzde üç mesela. Yani yüzde beşi alt seviyedeki ortağa gidiyor ve aradaki fark farkı biz elde ediyoruz ya da dördüncü seviyedeki arkadaş elde ediyor. Bu um, diferansiyel bonus oluyor. Aradaki fark bonusu öyle de görebiliriz. Garantili marketing plan. Mesela bu da belirli seviyelere ulaşıldıktan sonra um, bonus ödemeler. Yani ikinci seviyeye ulaşırsanız, yani yirmi beş bin euroluk ve pardon hep euro diyorum ama yirmi beş bin dolarlık bir yatırım hacmine ulaşırsanız bin dolar prim. İki, üçüncü seviyeye ulaşırsanız iki bin dolar ve bu böyle gidiyor. Abartılı bir şey de değil. Mesela bazı programlarda, öteki programlarda üç milyon falan geçtikten sonra ben biliyorum yüz bin dolar üzeri falan prim de veriliyor. O yüzden primleri de düşük tutuyorlar. Zaten sebepleri de ortada. Birazdan göstereceğim. Her üst seviyeye yükselişte bir kere mahsus bonus ödemeler elde ediliyor. Dediğim gibi anlattığım şekilde tekrar okumama gerek yok. Ve bu programda gerçekten inanılmaz bir kazanç sağlay-, yani sağlayan bize Network kısmında. O da şöyle. Seviye üçten sonra ekipte yapılan kazançlarda ayrıyeten pay sahibi olunabiliyor. altı seviyeye kadar. Yani diyelim ki biz üçün, ben üçüncü seviyeye ulaştım ya da siz üçüncü seviyeye ulaştınız. Ve alt seviyelerinizdeki yatırımcıların yaptığı yatırım haftalık bir kar oranı geri veriyor yatırımcıya. Ve biz üçüncü seviyeden sonra ekip arkadaşlarımızın elde ettiği kardan yüzde elde ediyoruz. Yani bu gerçekten çok uzun vadeli ve inanılmaz bir kazanç imkanı sağlıyor bize. Yani mesela diyelim ki biz üçüncü seviyedeyiz ve bizim birinci derinliğimizdeki ortağımız bin, bin dolar yatırdı ve bir ayda yüzde otuz kazanç elde etti yatırımdan. Yani bin doların yani üç yüz dolar elde etti. Ve biz bu üç yüz dolardan iki buçuk dolarını, yani yüzde, yüzde iki buçuk yüzdesini biz elde ediyoruz. Kaç kişi olursa olsun herkesin kazancından pay sahibi oluyoruz. İkinci seviyeden yüzde bir, üçüncü seviye, dördüncü, altıncı seviyeye kadar gidiyor. O yüzden bu inanılmaz bir kazanç imkanı ve dediğim gibi eşi benzeri olmayan bir proje. Piyasadaki fark, yani fark demiştim, çok farklı demiştim. Şimdiye kadar bildiğimiz siteler nasıl oluyor? Biz buradayız, yatırımcıyız ve bizim burada herhangi bir firmamız var. Yani herhangi bir site bu internet sektöründe şansımız varsa, sağlam siteye denk gelirsek gerçek işlem yapar. Şansımız yoksa Ponzi'dir. O zaman zaten bunun arkası, arka kısmı boştur. Ama normalinde de şöyledir. Biz burada yatırımcıyız. Paramızı bu şirkete yatırırız. Bu şirket bize der ki biz robotlarla ya da brokerlerle ya da reklam işinde falan filan biz bu işlemleri yapıyoruz. Yapanlar da var zaten. Ve kazançları oradan elde ediyoruz ve biz paramızı tekrar bu şirketten alıyoruz. Network kısmında da aynısı. Biz bu firmaya e, ekip kazandırırsak, yani yeni ortak kazandırırsak aynı şekilde biz şirketten alıyoruz komisyonlarımızı. MySystemX'in farkı biraz karışık gözükse bile yatırımcıya daha bir yani güvenli firmayı daha güvenli yapan veyahut da bu şirketi daha güvenli yapan şu şöyle. Yatırımcı burada. Biz yatırımımızı direkt broker'e yapıyoruz. Broker'da tanınmış resmi broker. Ve MySystemX ile bir alakası yok. Yani ileride MySystemX batacak olursa, çökecek olursa, ama zaten bu konsepte çökme ihtimali de yok. Ayrı bir konu. Ama dediğim gibi bu firma batacak olursa biz paramızı kaybetmiyoruz. Çünkü bizim yatırımımız brokerde kendi adımıza açacak olduğumuz hesabımızda. Yani buraya biz bir hesap açıyoruz ve broker bizim hesabımızdan ticaret yapıyor. Ne broker batsın hem broker batsın hem M S X batsın hiç fark etmez. Bizim yatırımımız bizim kendi hesabımızda. O yüzden bu gerçekten çok farklı bir, bir konsept. Ve dediğim gibi güvenilir ve resmi, yani dediğim gibi farkını sektörü bilen buradan da anlayabilir. Fark şurada, bu M S X nereden yaşıyor?
Ve dağılan paralar, dağıtılan paralar, mesela ekip cirosu olsun, bonuslar olsun, nereden dağıtılıyor? Diyelim ki biz bin dolarlık yatırım yapıyoruz. bin doların yüzde yirmi yedisi çekiliyor, kesiliyor hemen. yüzde yetmiş üçü yani bin dolarda yedi yüz otuz dolarla broker ticaret yapmaya başlıyor. yüzde yirmi yedisi direkt hem broker'a giden masraflar, hem M S X'en hem network kısmına giden masraflar. Yani yüzde yirmi yedisi bir, bir kere direkt yukarı gidiyor. Bu da mesela ekip e, komisyonlarına ve hatta ben dediğim gibi bu M S X'in çalışma kısmına gidiyor. Ve yatırımdan biz aylık yüzde otuz, yüzde yirmi ila yüzde otuz arası kazanç elde ediyoruz yatırımımızdan. yüzde yirmi minimum, yüzde otuz maksimum. Firmadaki özellik haftamı, yani yatırımımızı her hafta çekebiliyoruz. Yani bugün siz bin dolar yatırdınız, yüzde yirmi yedisi yukarı gitti. Siz bir hafta sonra yatırımınızı çekebilirsiniz. Tabii bu durumda mantıklı olmaz. yüzde yirmi yedisini kestikleri için bir iki aylık bir süreç. Yani bir buçuk ayda zaten yatırdığınız parayı çıkarmış olursunuz. yüzde otuz yani maksimum getiri sağlanırsa zaten bir ayda, bir ay sonunda siz yatırımınızı komple sistemden çekebilirsiniz. Baktınız sıkıştınız veyahut da maddi veyahut da başka bir yere para lazım. Size kalmış bir şey. Siz yatırımınızı komple her hafta çekebilirsiniz sistemden. Ne kadar yatırmış olursanız olun her hafta istediğinizi çekebilirsiniz. Ya da belirli bir stratejiyle yaklaşırsınız duruma, konuya ve sadece yatırdığınız paranın kazancını çekebilirsiniz. Bu dediğim gibi herkese, herkesin kendine kalmış bir şey. Değil mi? Çok farklı bir sistem. Burada da tekrar önemli faktörleri birleştirdim. Yatırım miktarı en azından yüz dolar. Yatırımın yüzde yetmiş üçü ticarete, yüzde yirmi yedisi marketing planına gidiyor. Yani firma network kısmında da olmayan bir şey dağıtmıyor. Sadece, yani sadece değil, olan parayı dağıtıyor. Olmayan bir şey dağıtılmıyor network kısmında. Bunu çünkü çoğu firma bu network, e, dağıtım planlarında biraz, e, hatalı işlem yapıyor ve hatta do-, yani her firma için geçerli değil tabii ki. M S X Trading yapmıyor kendisi. Broker aracı, yani broker'a aracı şirket. Yasal güvence. Hem bizim için hem networkçüler için hem M S X için de yasal güvence sağlıyor. Dediğim gibi broker'ın sorumluluğu altında. Traderler, my, um, trader yani trade'ler pardon, yapılan ticaretler MyFXBook ve MetaTrader'dan takip edilebiliyor. Yani herhangi bir um, sahte bir şey değil. Bu tanınmış ıı, programlar üzeri yapılan gerçek trade'leri takip edebilirsiniz. Bu, bu yani dediğim gibi bu <laughs> burada zaten takip edebiliyorsanız gerçek işlem yapılıyor demektir. Yatırım haftalık çekilebiliyor. Reinvest imkanı var. Banka havalesi, Bitcoin, SEPA, kredi kartı ödemeleri mümkün. Aylık kar oranı yüzde otuz max. Hafta sonları ve tatil günleri trading yapılmıyor. Zaten Forex piyasasını bilen için normal. Mesela bin beş yüz, bu bir örnek. bin beş yüz dolarlık yatırımda bin doksan beş trading akıyor. Ortalama yüz yirmi kar oranından yola çıkarsak aylık getirisi iki yüz on dokuz dolar. Kazanç yatırım bütçesine ve aktif ekibe bağlı. O yüzden herhangi bir pakete falan bağlı değil. Siz ne kadar yatırırsanız ve dediğim gibi ekip çalışması yaparsanız kazancınız da ona göre artabilir. Ödemeler beş iş günü içerisinde gerçekleşiyor. Kazançlar yatırılan meblağı geçtikten sonra yüzde on performans bedeli kesiliyor. Yani siz bin beş yüz dolar yatırdınız. bin beş yüz dolar sistemden çıkardıktan sonra, yani yatırım kısmını çıkardıktan sonra diyelim ki yüzde otuzluk bir kar oranı geldi. yüzde on karınızdan yüzde on kesiliyor performans bedeli. Yani bu durumda ne kadar yapar? yirmi dolar aşağı yukarı. yirmi iki dolar kesilir buradan. iki yüz on dokuz değil de yüz doksan küsür dolar elde edebilirsiniz. Evet, dediğim gibi çok farklı bir program. Eşi benzeri olmayan bir program. Böyle diyeyim. Ve potansiyeli, yani uzun vadeli olacağı ortada. Bu video, bu program hakkında birkaç, yani bir seri halinde işlem yapmak mecburiyetindeyim. Çekim yapmak mecburiyetindeyim. Çünkü gerçekten resmi bir şirket olduktan olduğundan dolayı anlaşmalar falan imzalanıyor ve biraz karışık gelebilir bazı arkadaşlarımıza. Videonun altındaki linke tıklarsanız şöyle göstereyim size, bu siteye gelirsiniz. Üyelik işi de biraz farklı. Bildiğimiz ıım, sitelere falan herhangi, yani ne bileyim <laughs> kişisel bilgileri girip de e, üyelik falan gerçekleşmiyor. Buradan mesela şu herhangi bir paketi seçin. Forex alım satım diye. Ve buradan mesela talep et. Türkçe tercümesinde de çalışmalar sürüyor. Türkçe tercüme çünkü sitede pek um, bazı hataları var ama anlaşılır şekilde. Buraya soyadınızı yazıyorsunuz. Adınızı, e-posta, e-postayı tekrar doğruluyorsunuz. Bunları kabul ediyorsunuz ve talebi gönder. İşlem bu. Ve ondan sonra e-mail gelmesini bekliyorsunuz. E-mail geldikten sonra Zaten e-mail broker'dan geliyor. Ama dediğim gibi bu üyelik işlemlerini, hesap doğrulama işlemlerini tekrar ayrı ayrı göstereceğim, videosunu çekeceğim. Ama tanıtım olarak, firma tanıtımı ve program tanıtımı olarak bu kadar bugünlük yeter diye düşünüyorum. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yani şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.